Evet arkadaşlar, en son bir karar verdim. Şimdi deneyelim bakalım nerede. İlk Diğer Dünya Savaşı'nda, pardon. Zaman Savaşı'nı deneyelim. Çok bir şey beklemiyoruz karakterin zaten de. Deneyelim yine de. Böyle bir zayıf, biraz zayıf bir rakip bulalım. Arkadaş yok. Şu desek. Biraz daha güçlü şeyler. Ah be abi. Yok mu hiç? Heh, olur bu. Farklı bir lider. İyi bir lider de çok görmeye alışık olduğumuz bir lider değil. Evet, bakalım ne yapacak. Sesine yüklensin. Colossus Molekülmen'e karşı çok bir şey yapamıyor. Bakalım arkadaş yapabilir. Yok ya. Tekrar diriliyor muymuş bu? Alamayabilir ya Molekül. Molekülmen'i alamayanı ilk defa gördüm ama Molekülmen'in güç seviyesini de bilmiyorum. Çünkü çok eski bir lider meta kendisi. Hala iyi bir lider de. Tanımıyorum abi karakteri yani. Birazcık da şöyle <laughs> tanıdık karakterlere karşı yapalım ama çok bir şey vaat etmiyor gibi arkadaşlar ya. Gördüğüm kadarıyla. Böyle bakın Altın Lig'den diyorum. Ha, şu arkadaşlar bir kapışsın bakalım. Belki Jean'den kötüdür ya. Şansa bak, bir de ilk Jean var. Çok güzel, tamam. <laughs> Ben buna CTP takmadım mı acaba ya? Bir saniye bakayım arkadaşlar. Unutmuş olabilirim, belki de takmamışımdır. <laughs> Ya takmışım. Çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. 5'te hiç gerek yok. <laughs> Çok kötü. Emin olabilirsiniz ki çok kötü. Ama hadi şey dedi. <laughs> Abi o nasıl bir tek yemektir ya? <laughs> Gülüyorum yarım saattir. Ben hayatımda bu kadar hızlı tek yiyen karakter görmedim bu arada. Şakasız diyorum arkadaşlar. EP yanı berbat hani. Berbat. Bunu söyleyebiliriz. Net. <laughs> EP de çok kötü. Diğer Dünya Savaşı'nda da bakalım da. Dümenden bakacağım hani burada çok bir şey yapacağını zannetmiyorum. Bastım. Heh. Şimdi buradan kendimize dövüşemiyoruz. Şimdi arkadaşlara şey yapalım ya, olmadı. Bunlardan böyle en düşük hangisi? Ama diğer şey alır ya. Şöyle denk bir şeyler olsun. Şu arkadaş bana denktir muhtemelen. Denk sayılır. Bir tık daha kötü benim hesaptan da. Olsun. Bunu Spider-Man kat. Sorun değil. Zaten amacımız Hellstorm'u görmek ya. Çok kötü tek yedi ya. Of, ben hayatımda böyle tek yemedim ya. <laughs> Gerçekten çok üzüldüm gördüğüme. Yok arkadaşlar, zaten PvP'ye dayanması ihtimali yoktu da. <laughs> Bu nasıl tek yemektir be biraderim ya. Savaş kazandık da Hellstorm'u gördüğünüz saniyesinde yıkıldı. Bu karakter kesinlikle PvP'ye <laughs> uygun değil. Emin olabilirsiniz. Bilmiyorum, son sıradan falan soksanız belki. <laughs> Olabilir. Şeyin falan biraz direnci vardı ya eskiden. Neydi onun adı?
Of. Çok kötü, çok çok kötü. Bunun bir skill'i vardı aslında PvP ama. Miydi? Hadi bir <laughs> şans daha verelim madem. İyice düşük böyle hani. Seviyesini tam görelim istiyorum da. İyice düşük bir Challenger. Bronzdan şöyle bir arkadaş seçelim. Bizi yer. Hah. <laughs> Bu bizim seviye. Çok düşük bu. Of. Benim sarı daire. Bu var ya arkadaşlar, Kore'de hiç oluyor. Hiç olmuyor. Kore sunucusu. Aklınıza bulunsun. Çok canınız sıkılırsa bir gün VPN'de Kore sunucusuna geçin. Ama çok yapmayın bunu. Çok <laughs> yaparsanız ban yersiniz. Bazen böyle sıkıntı oluyor ya mesela bizde böyle baş düşman sorun yaşıyor ya. Öyle durumlarda şey yapabilirsiniz. Kore sunucusuna geçebilirsiniz. Oyun merkezi Kore olduğu için bu yüklenme şeyleri daha kısa sürüyor diye biliyorum orada. Evet, güzel bir şekilde tek yedim. Gördüğünüz gibi birazcık direnci var. Oha lan, alacak zannettim ben, korktum ha. Alamaz da. Yani arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi seviye olarak çok. Niye ana sayfaya attın lan? Çok düşük bir karakter seviye olarak. <laughs> O tekten sonra çok bir şey beklemek lazım da. Ama hadi bir daha deneyelim şöyle bir. Bunu alır canım, bunu bir zahmet alsın. Bunu alırsın. Bunu alalım bir zahmet. Bunları alalım bir zahmet. Hatta karakter değiştirmeyeceğim öyle. Bunları da alamıyorsak zaten sıkıntı zaten. Oğlum saldıramıyor bizim karakter. Karakter mal mı acaba? Ne dersiniz arkadaşlar? <laughs> Olabilir mi? İhtimali var mı? O saldırsana lan. Ana bekliyor öyle sadece. Ha sonunda. Şaka maka alamayacak ha. Gerçekten alamayacak. Dur bari elle oynayalım. Bu kadar rezil olmasın karakter. Ana baya alamıyor lan baya baya. City var mı bunda? Abi şeye bak. Dikil taş. Aa. Aa. <laughs> Böyle bir şey yok. Cidden çok kötü arkadaşlar. PvP'de ya tamam beklemiyorduk hiçbir şey de bu kadar da kötü olunmaz ya. Ah be abi ya, ah be abi. Lan neymiş lan bu böyle? Oğlum ben bu kadar kısa video <laughs> vermek istemiyorum size. Bari Mephisto'yu deneyelim ya. Hani en azından 80 level onu görelim bari. Çok kötü. Berbat. Şeyi sökelim de. Mephisto PV deneyelim. Ha aynen. Mephisto PV deneyelim. PP gördüm zaten. PV deneyelim bir de. PvP için ayrı video çekeriz. O da bu da şey yani sırf <laughs> videonun yarattığı rezillik yüzünden. Böyle bir rezillik beklemiyordum arkadaşlar. Ne bileyim en azından şey aldım yani. Bronze Lig'den adam al yani. Böyle bir Plat Lig'den alalım çünkü 80 level karakter. Benim hesapta belli. Böyle yapsak. Bu arkadaşlar iyi tırmanmış ha. Yok bu da alır bizi. Yok mu şöyle güzel bir rakip ya? Ben bulup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar altın ligine kadar düştüm artık. Mecburi.
Bakalım hani hangisi alır acaba lan? Merak ettim. Black Knight. Zaten almasını bekliyoruz da. Asıl merak ettiğim Sentry şeyde hiç dayanıklı değil. Gerçi kasmadık çok da. Bir kere aldık galiba, değil mi? Yok, alamadık ki. Bakayım bunun PvP özellikleri ne durumda ya. Ha, biraz boş arkadaşlar karakter. Ben bunu ayarlayayım. Sonraki video deneyelim. Böyle çok şey olmayacak. Sağlıklı olmayacak. Bu videonun sonuna gelelim şimdilik. <laughs> Maalesef ki çok kötü bir şekilde bitiriyoruz videoyu. Çünkü böyle bu kadar rezil bir performans beklemiyordum ben PvP'de. Sürpriz oldu benim için de. Kötü bekliyordum da bu ne artık 70 level Ghost Rider alamıyor. Hani kategori 3 de değil bir de. Ne diyeyim yani. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve görüşürüz.